Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomda T R T bir e, frekansı nasıl yenilenir, nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi eski frekansta şu anda şifreli kanal yazıyor. Şöyle de şifre ibaresi var. Bu maçlarda şifreye girdiği için bunun yeni frekansı girmemiz gerekiyor. Televizyonumuz Vestel. Buradan ilk öncelikle menüye basıyorum. Ekran, ses, ayarlar, kurulum var. Kuruluma geliyoruz. Bunda T K G S güncelleme olmadığı için elimizle gireceğiz. Manuel kanal aramaya iniyoruz. Okeyliyorum. Frekans sekmesine on bir yedi yüz doksan dört yazıyorum. Polarizasyon dikey olacak. Sembol hızı otuz bin doğru. Şebeke arama devre dışı olsun. Önemli değil. Gördüğünüz gibi sinyal iyi diyor. Sizde sinyal gelmiyorsa şu aşağıda büyük ihtimal ya çanağınızda tam bir ayarsızlık vardır. Tam ayarlı değildir yani. Onu bir kontrol etmeniz gerekebilir. Şöyle açtım. Disek bir konumunda ol-, olacağı, olacak. Çünkü merkez sistemlerde Disek birde olur. Okeyliyorum. Kanalları arıyor şu anda. Şu anda bir sıkıntı var zaten herhalde, gelip gidiyor. Evet. En sona kaydeder arkadaşlar. üç yüz beşe kaydetmiş. Evet, gördüğünüz gibi T R T bir çıktı. Frekansını bur-, buradan göstereyim size şuradan. Gördüğünüz gibi on bir yedi yüz doksan dört. Bunu isterseniz bire de alabilirsiniz. İsterseniz eski yerinde de durabilir. Şimdiki yerinde de durabilir. Karar sizin. Soracağınız bir şey olursa aşağıya yazın. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Videomu beğenirseniz like atmayı ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.